Her insan hayatta kendine bir yol çizer. Bazıları kendi yolunda ilerler, bazıları sürekli başka yollar arar. Bazıları yoldan çıkar. Bazıları daha doğru bir yol bulmak için dinlenmek ister. Öyle dinlenmek değil, birinin sizi dinlemesinden bahsediyoruz. Bu birine koç denir. Peki biz koçluk hakkında ne biliyoruz? Gelin dinleyelim.
Basketbol hocasına koç denir.
Aklıma direkt burç geliyor ya.
Koçluk benim böyle bir şeyim yok ya, idealim yok yani. Yok yaşam koçudur, yok bu benim bilmem ne koçudur. Ben onlara pek kapılmam yani.
Bir, bir şey öğretmedir. Öğretmendir koç. Hani basketbolda koç var ya, onun için bir öğretmendir. Koçluk budur yani, böyle yoksa erkek koç anlamında değildir.
Koç burcunun hiç şeyini bilmiyorum ama yani ben akrep burcuyum zaten.
Koçluk. Yani e, yol gösterici, antrenör gibi bir şey yani.
Yöneten.
Samimi cel tutmak. Yol göstermek.
Koçluk verici olmak gibi geldi bir anda böyle.
Nasıl o ne?
Sizce ne olabilir?
Dostluk mu?
Koçluk.
Koçluk. Onu bilemeyeceğim.
Ya koç herhalde böyle e, iyi, büyük, e, güçlü, kuvvetli anlamına geliyor tahmin ediyorum. Yani bilmiyorum tam kesin olarak ama öyle öyle kulağıma öyle geliyor yani. Koç.
Ben de aynı düşüncedeyim.
Çıkartamadım. Yani. Koçluk. Koç. Bizim kurbanda kesmiş olduğumuz kurbana koç diyorduk biz. Koçluk yani bir e, aile reisi olarak da kabul edebiliriz yani onu. Koç derdiler, biliyor musunuz? Evet.
Dinlediğiniz üzere koçluğun ne olduğunu pek bilmiyoruz. Koç sizi dinler. Sizi dinlerken dış sesinizi değil, iç sesinizi duyar. Söylediklerinizle birlikte hissettiklerinize odaklanmanızı sağlar. Mantığınızı ve duygularınızı ayrı ayrı tartmanıza yardımcı olur. Sonunda ne yapacağınızı size o söylemez. Doğru sorular sorarak kendi cevabınızı bulmanızı sağlar. Konu ne olursa olsun. Kariyer, spor, sağlık, hayat, görüşmeleriniz sonrası siz kendiniz için neyin doğru olduğunu kendiniz bulursunuz. Buna aha anı denir. Koçluğun ne demek olduğunu anladık mı? Güzel. Sorular bizde, çözüm sizde. I C F, profesyonel koçluğun adresi.